Burada bir büyük kaya kütlemiz var arkadaşlar. Buraya bakacağız. Burada işaretlerimiz mevcut. Buraya bakacağız. Arka tarafa bakacağız. Her yeri kontrol edeceğiz arkadaşlar. Sinyal aldığımız yeri açacağız. Hasan abi selam ver arkadaşlar. Şimdi kapatayım. Dedektörü kuralım. Yeniden açacağım arkadaşlar. Zaten görünüyor burada da. Bu şekilde. Bir bakalım. Böyle. Burada. Burada. Çok fazla sinyal geliyor arkadaşlar. Aynen. Tam burada. Hadi aç bakalım. Aynen. Vur Hasan abi vur. Dur. Heh. Oo. Aynen balık bulmuş ya. Sen abi. Burada bir büyük kaya kütlemiz var arkadaşlar. Buraya bakacağız. Burada işaretlerimiz mevcut. Heh. Buraya bakacağız. Arka tarafa bakacağız. Her yeri kontrol edeceğiz arkadaşlar. Sinyal aldığımız yeri açacağız. Hasan abi selam ver arkadaşlar. Şimdi kapatayım. Dedektörü kuralım. Yeniden açacağım arkadaşlar. Dedektörümüzü kurduk. Karşıda bir tane yerimiz var dedik. Burada bir tane yerimiz var. Kasa gibi duruyor ama bilmiyoruz daha şu an.
Oymaları var.
Bir tane oyması burada var. Arkadaşlar hemen görmüş olduğunuz gibi burada. Ön tarafta bir tane oyması var. Şu arada. Hemen onu da göstereyim size. Bu arada da bir tane oyması var. Tam şurada. Delik gibi. Burada bir tane kırılmış büyük ihtimal burası doğal. Bu şekilde. Şimdi dedektörümüzü açalım. Ee, bir kontrollerimizi yapalım. Varsa ona göre bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Bakın burada da bir tane oyması var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde oymalar var. Şimdi şu bir bakalım. İyi. Şimdi şu ara dedin değil mi Hasan abi sen? Arkadaşlar şu ara bakın. Sonradan birleştirme zaten görünüyor burada da. Bu şekilde.
İnşallah orası kasaya benziyor yani.
Bir bakalım. Şöyle. Bir bakalım. Şurada bir Şurada çok az bir sinyal geliyor arkadaşlar. Aynen. Tam burada. Gördüğünüz gibi. Bir de bu tarafından bakalım. Aynen. Burada bir sinyalimiz var Hasan abi. Değerine bakalım bir de. Değer, değer veriyor Hasan abi. Şimdi arkadaşlar bir de değerli bir sinyal var burada. Şimdi bir de ileride bir yerimiz vardı. Oraya da bakalım. Şu tarafta bir bölge. Aynen. Şurası. Bir de ileride var arkadaşlar. Buraya da bakalım. Şöyle şüphelendiğimiz yerlere bakıyoruz arkadaşlar. Genelde işaret takibi yapıyoruz. İşaret olmayan bölgelerde de bir şey olmaz. Bunu herkes biliyor zaten. Burada da herhangi bir şey yok. Şu araya bakalım. Aynen. Burada da bir sinyalimiz var Hasan abi. Büyük ihtimal tam şu arada arkadaşlar. Bakalım değerli mi? Arkadaşlar buradaki değersiz gibi görünüyor. Değersiz veriyor ama bilmiyorum. Bakmak lazım diye düşünüyorum. Zemin. Ee, arkadaşlar zemin ıslak. Islak olduğu için de bazen kaçırabilir yani. Kaçırma payı var ıslak zeminlerde. Bunu söyleyeyim. Heh. Burada da sinyalimiz var dedik. Şu arada var mı bir şey?
Bu arada da yok. İki yerde arkadaşlar. Bir tanesi burası, bir tanesi de karşısı. Üşüyordum. Allah Allah. Heh. Hasan abi nereye açalım? Buraya mı açalım, buraya mı açalım önce? <clears throat> Önce bunu mu açalım? Tamam. Önce bunu açalım. Arkadaşlar hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı açacağız. Hasan abi bir temizlik yapıyor. <laughs> Temizliğini bitirsin. Hasan abi. Şöyle şu aradan da alacağız arkadaşlar.
Başka bir kesici bir şey yok mu?
Ha.
Bunlar, bunlar nasıl?
Ha, vur bunu. Vur baltaya.
Ya kesmiyor bu.
Kesmiyor mu?
Tamam böyle dursun.
Heh, at bu taraf istiyorsan Hasan abi. Ya çevir. Elimiz ayağımıza takılacak şimdi.
Çevrilmez mi?
Ha?
Hı?
Böyle at bu tarafa gitsin. Heh. Aynen öyle. Arkadaşlar tam şurası.
Evet.
Bu şekil görmüş olduğunuz gibi zaten kayamız. Burada da bir işareti var Hasan abi yine. Bu şekilde. Buradan itibaren eklenme bir kaya.
Kapak şeklinde.
Kapak şeklinde. <clears throat> Şu aradan mı gireceğim şimdi ha?
Oho, bismillah.
Ay.
Açılıyor. Şu büyük şeyi var.
Ne?
Dur. Araç geçiyor.
Ne?
Dur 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 dur.
Seviyeyim.
Aynen.
Hadi aç bakalım.
Kolay oluyor.
Hadi.
Ee. Ana çok karınca çıktı.
Oo.
Bismillah. Nedir bu böyle?
Oo.
Bereket.
Bereket mi?
Şuradan burayı da açmamız lazım Hasan abi.
Böyle devam ediyor.
Bekle bakayım. Şuradan birleşim var bak, görüyor musun?
Hı hı. Gördün de.
Bak. Ayrıldı zaten.
Gördün mü?
Düz olanı alayım ya. Bu yamulmuş. Şu araya çakalım.
Nasıl sallanıyor biliyor musun?
Hasan abi.
Nereye vursak karınca çıkıyor. Çok büyük lan bu. Çok büyüdü bu ha.
Burada. Arada mı? Nerede bu ya? Sinyal buradan mı geldi? Nereden geldi? Tam şu aradan geldi.
Buradan, buradan geliyor.
Allah
Allah Allah, her yer karınca abicim ya. Subhanallah. Bu ne demek aga? Bunların günahı ne olacak ya?
Bereket.
Bereket mi?
Bereket abi, bereket.
Yuvalarını bozuyoruz ama. Nasıl olacak?
Yuvaları değil ki ora.
Yüzü.
Karıncanın böyle yuvası olmaz.
Lan girmiş taşın altına işte. Yuva yapmış. Boş içi.
İçi boştu. Gözüme geldi ya.
Hı.
Bak.
Ne var orada?
Delik var bir tane.
Sinyal. Şu aradan geldi Hasan abi. Şu arayı açmamız lazım. Tamam mı? Ama şu arayı açmamız lazım bak. Gördün mü?
Boş zaten.
Boşluğu görüyor musun? Bak. Bak buralar dolu bak. Şura dolu şura. Gördün mü? Bak. Bak bura. Dolu bak bura. Gördün mü ama bura? Gördün mü? Sinyalin geldiği yer burası. Bu aradan mı gireceğiz? Ha siktir. Şunu alayım da geleyim ben. Düştü. Kolay lokma yok arkadaşlar. Kolay lokma yok. Kolay lokma yok. Hasan abi.
Hı.
Burayı açmamız lazım dostum.
Biraz çarpmasa iyi olur.
He?
Temizleyeceğiz lan demirler.
Görüyor musun? Dolma olduğuna kadar ben. Bu ne lan? Ha? Tuhaf bir şeyler çıkıyor.
Vur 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 vur.
Tam şuraya açacağız. Bir gir bakayım şuraya. Çekeceğim. Bak şimdi şura. Görüyor musun? Şura. Dolma zaten bak belli. Bak bir bunun rengine bak. Bir de bunun rengine bak. Bak şurada. Bez mi bu ne ya?
Ne bileyim ne ya.
Bu çürümüş bir deri ha. Harbi çürümüş bir deri arkadaşlar. Kayanın içerisinden çıkıyor bak. Öyle mi? Çürümüş bir deri bu la.
Gördün mü?
Ya bir çatlasa.
Tamam. Şu bölge. Gördün mü?
Dur. Şuraya vuralım. Ver onu.
Al bakayım. Tam şuradan gel. Hasan abi. Hah. Biraz şu arada. Hah, gir orada. Gördün mü? Bak gidiyor. Boşluğu buldu. Boşluğu buldu bak şu an. Şu an boşluğu buldu, yaralı. Biraz daha vur, biraz daha vur. Ha, ha.
Dur arkadaş dur. Birileri geçiyor aşağı.
Birileri mi geçiyor? O ne lan? Böyle bir şey mi oldu?
Hı?
Ağaç kendi kendine bir oynadı böyle.
Bizimkiler gelmesin.
Gelse ne olacak? Bir şey olmaz. Geldiği gibi geri gider. Dur bekle. Heh. Vur vur vur. İşte esas yer şimdi açılıyor. Heh. İşte burası. Vur Hasan abi vur. Vur. Dur dur. Dur dur. Anasını satayım, ayağımıza geldi.
Dikkat et. Aka bir şey var.
Bu ne?
Vallahi burada bak.
Oo. Ha, vay.
Bu ne, bez gibi bir şeyler de var.
Bak, bak, dur. Dur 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 bekle. Dur şu panterimizi bir alalım. Panterimiz nerede?
Burada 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 bir tane.
<laughs> Hasan abi.
Vallahi burada.
Oo, bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bak.
Bak.
Hasan abi.
Bak. Bak.
Şu ne ya? Şu şu. Bu.
Ne bileyim, bez gibi bir şey. Bir. Bak ha.
Ay.
Bu ne lan?
Sana abi.
Bu ne lan? Başka var? Var mı da? Baksana.
Bir
Yok.
Al şu şeyi bir.
Bakın üç tane var.
Üç tane mi var?
Üç tane. Allah Allah. Daha yok mu lan?
Bak ne kadar güzel oymuşlar, görüyor musun şurayı bak. Gördün mü? Toprağı da değişik bak, beyaz.
Bu ne bu? Bu. Bir şeye sarmışlar, çürümüş.
Aynen, bir şey sarmışlar. Bez parça, bez değil bu ya. Deri gibi duruyor ama. Deri parçası arkadaşlar.
Oğlum.
Bakın deri parçasına e, sarmışlar.
Baksana sen.
Deri de zamanla çürümüş herhalde. Hava almış büyük ihtimal. Hava almayan bir deri çürümez. Toprak altında olsa çürümez bak bu deri. Kayanın içerisinde olduğu için ha, suyu eme eme büyük ihtimal çürütmüş.
Buradaki boşluktan bak. Bak şu an.
Bakayım şunlara bir.
Bakma bakma, benim olsun bunlar. Benim olsun kanki.
Vay vay. Bu şekilde. Bunlar üzerinde üzerinde
Hey be gel. Gene Allah nasibimizi verdi be.
üzerinde bir figür var arkadaşlar ama Hasan abi ne figürü bu?
Ay. Vallahi hiç anlayamadım ki bir şey.
Şey değil mi bu ya?
Sanki bir surat var.
Bak bak. Görüyor musun? İnsan figürü kafasını görüyor musun? İnsan kafası var üstünde.
Her neyse. Boş ver. Bayağı gramajlı gelir bunlar. Boş ver sen. Kafasını. Olsun. Bize gramajı önemli. Tarihi değeri mutlaka vardır onların.
Üç tane çıktı arkadaşlar. Altın gibi duruyor sanki Hasan abi bu ya. Krom mu yoksa?
Sapsarı görmüyor musun?
Şey krom diyorum. Neydi o? Bir tane daha vardı.
Pirinç.
Pirinç değil, bir tane daha vardı. Neydi ya? Aklıma gelmedi.
Ne bileyim.
Bronz.
Bronz mu?
Arkadaşlar altına yakın ama bronz gibi de duruyor. Tam bilmiyorum. Bronz gibi de duruyor. Bronza benziyor. Ama altına da benziyor. Neyse. Hadi bakalım Hasan abi, hayırlı olsun.
Eyvallah. Hoş değil.
Şöyle büyük dedektörüne bir de şöyle bakalım ben oraya. Tamam, şu şeyi çek oradan. Murçu. Büyük dedektörüne de bir bakalım oraya.
Başka sinyal var mı ha?
Bunları da şuraya koyayım şimdilik arkadaşlar. Şu büyük dedektörü bir açalım.
Bu, bunun asıl ana mezara girişini açamayız değil mi?
Ana mezarı ki altta diyeceğim ama bir herhangi bir işareti yok.
Bu hediyesi var. Bu nasıl yok ya?
Şey olarak mezar işareti yok abi. Oymaları var ama.
Olma var canım. Haç maç yok, ayrı konu.
Var mı? Beni çekiyor.
Hmm. Herhangi farklı bir şey yok.
Dur ineyim ben.
Şimdi bunu öbür tarafa gideceğiz.
Şimdi tut.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bu da ee,
Kapağı mı?
bak izleri çıkmış, görüyor musun? Şeylerin. Bu doldurma. Bakın şöyle kırayım. Horasan doldurması. Doğru mu Hasan abi?
Aynen öyle. Aynen. Sıvamışlar ya.
Suvama yani. Bakın burada da bu şekilde vurduğun zaman kaya böyle kırılmaz zaten.
Sıvamışlar. Şimdi
Kaya kırıldığı zaman parıl parıl parlar. Ama bu yapma yani arkadaşlar.
yapma.
Zaten burayı da oymuşlar. Bak görüyor musun? Şurası farklı bir beyaz yapılı bir toprak gibi doldurma yani arkadaşlar.
Oymuş, kapamış oraya. Hatta böyle gidiyor bak burası.
Aynen bu şekilde. Büyük ihtimal bu e, bir şu şeyde Hasan abi üstünde bir tane işaret vardı büyük ihtimal.
Oturtma.
Ondan oynadılar, tamam mı? Ben öyle tahmin ediyorum ya da burada bir işareti var bunun. Mezarı gösteren. Çünkü müjdesini buraya koyduysa adam
Bak mezar.
bir işaretini de koymuştur diye düşünüyorum.
Bak mezar. Deniz. Bana bana bakar mısın?
Dur bakayım. Bir saniye abi.
Bu komple var ya bak burası bak. Komple yapma bak. Yani sana emin ol.
Bakın kayanın burası ne kadar.
Bak. Sen buraya bak, buraya buraya. Yani bak.
Oraya da geliyorum hemen abi.
Esas ana kapak sanki bu.
Hani?
Bak oturtma bak. Ta buradan bak böyle bak.
Ha.
Şu iki araya bak. Nasıl oturtturmuşlar bak bunu. Bu ana kaya, üstteki kayayı oturtmuşlar. Şurada kapak. Sanki buradan içeriye bir giriş var.
Bak burada da şeyleşme var bak, görüyor musun?
Baksana abi. Bak bakırlaşma burada da var.
Hmm.
Ama sinyal vermiyor. Derin mi acaba?
Derin olsa bir iki buçuk metrede görür yani normalde.
Burç izi değil mi bu? Ha? Bu burç izi değil mi bu?
O normal yani, doğal.
Aga baksana ya.
Derin olsa görür yani dedektör abi. Onda sıkıntı yok. Ama büyük ihtimal alınmış da olabilir diyeceğim. Çünkü bu bunun altında ne vardı?
Bu burayı açmış biri.
Bak buradan çıkarmışlar bu kaya. Bu bunun içerisindeydi normalde. Anladın mı? Onu çıkardıkları için buradaki malzemeyi aldılar, oradaki müjdesini pas geçtiler.
Bize kaldı.
Yani görmediler. Bunu burayı görünce adam müjdeyi siktir et. Hani bakmadı bile oraya büyük ihtimal. Buradaki malzemeyi aldı. Şşt, yoluna.
Sana abi. Yapma olduğunu. Ama ben hala diyorum bu oturtma buraya. Buraya başka bir zaman gelelim, burayı açalım.
Arkadaşlar buradan malzemeyi aldık. Büyük ihtimal burada da büyük malzeme vardı. Malzemeyi aldılar, müjdesini.
Baksana abi.
Büyük ihtimal bakmadılar veya bulamadılar diye tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle Hasan abi. Sizleri seviyoruz.
Bizi takip etmeye devam edin.
Eyvallah Hasan abi.